Nova'dan 5 fişek çıkardım ben. Keskin şanslısın desene.
Benim sesim fazla geliyor mu?
Hayır, sesin güzel geliyor Yusuf.
Benim sesimi biraz kıssanıza. Şu hoparlör şeyinden hemen 4 numaraya kısın. Sesim fazla geliyor.
Senin arkandan başka ses geliyor. Kendi sesimi duyuyorum.
Kıssanıza. Şu hoparlör şeyinden ben şey atlayacağım ya. Mike'la ya.
Beraber oynamak istemiyor musun?
Yok be canım. Ben sesi atlayacağım. Hadi atla bakalım. Nereye atlayacağım? Ha şey mi atlayacağım? Adı neydi?
Nova.
Novark Noya.
Hadi at bakalım.
Çok talihli, az talihsizmişsiniz.
Neden?
Hadi bakalım.
5 fişek bulmuşlar Nova'da da.
Yetişir oraya.
Neden?
Şu şey yazıyor ya, red. Red gibi şey olan. 3 numara. Ben yayından çıktım çünkü hem yayından hem oyundan geliyor ya ses. O yüzden şey oluyor, karışıyor seslerin hepsi.
Hı hı.
Oyundan ayak sesini duyamıyorum.
Aferin sana.
Yayından çıkıyorum ki
I got supplies. Marked a location.
yerlere. Ana inemedim ki ya.
Marked a location.
Daha yere inemedim.
I got supplies.
Şey alalım.
I got supplies.
Tıpa gibi. Ana 6x buldum hemen ya. Bu ne? Oha. Hemen 6x bulmak. Hemen buldum ha. Pompalıya 6x
Şanslısın.
I got supplies.
taktı. Ana dürbünümü attım. Şunu şuraya bir bırakalım. 6x dürbünü hemen. Helal. O pompa. Hop şarkı. Yeter.
Fazladan scope bulursanız bana da lazım. SKS'm var.
Dayı şey taktı ha 6x. Ha, 3 numaraymış. Ben de diyorum düşman gördüm diyecektim. Bu ne? M16. M16'ya 6x takamayız. İyi olmaz. Hop. Bir şey alalım.
Yarım tutamak bulan varsa fazladan alırım. Dikeyle değişirim.
Sende neler var?
Dikey var, beril var. SKS var.
İyiymiş senin de. Oo, SKS. Başka bir tane SKS falan bulsam bana versene ya.
Veririm tabi.
Lazer buldum. İyi. Bende AKM ile Thompson var. Thompson. <laughs> Kar 8 yanlarına harcadı. Aa şey yaptım. Burayı hep burada adam olurdu ya. Bu ne? Hiç adam yok. Bizden korktular mı? Ne yaptılar ya?
Var ya, tam korkulacak birisisin.
Tamam ya.
Gölgen ürkütür.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet, benim lootum iyi beyler.
Allah Allah, bende haritada da gözükmüyor ya. Haritada normalde gözüküyor.
Enemies ahead.
Sadece scope'um yok.
Ya bunda değil.
Enemies ahead.
Sen hala loot mu yapıyorsun?
Anlamadım.
Marked a vehicle.
Sen hala loot mu yapıyorsun?
Gibi gibi.
Marked a location.
Ama loot'a fazla ihtiyacım kalmadı.
Marked a location.
Benim valla bir tane keskin nişancıya ihtiyacım var, o kadar. Thompson'u değil.
Oo, ne buldum ne buldum.
Ya buraya hiçbir silah koymamışlar ha. Gerçekten ha. Gerçekten buraya bir silah koymamışlar.
I got supplies.
SKS nerede? Dur hemen almam lazım onu.
Uzaktaymış. Neyse hemen alayım.
Fişek attım ben beyler, haberiniz var mı?
Yo, ben hiç bakmadım.
Ben attım.
3 numara yeniden işaretlesene orayı.
Nerede bu sıkan ya?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ya bu otomatik silahları değiştirmesi ne iştir ya?
Ana. Kapı nasıl? İstasyona gir diyor. Ha, girdim. Ana animasyonunu yapmışlar bir de.
Ben nereye attım, bu nereye geliyor? Allah seni kahretmesin var ya, bir de çatıya düşer bu. İyi izle. Harbiden çatıya düşecek. Çatıya düşüyor harbiden de. Vallahi çatıya düşüyor bu. Geçmiş olsun. Bir drop boşa.
Drop mu attı bir de?
Kenara mı düşüyor yoksa? Bu ne saçmalıktır ya. O kadar da özen gösterdim. Gitti boşa. Buraya çıkmanın bir yolu da yok deyin.
Bombayla şey yapabilirsin ama düşürebilirsin. Ben bir kere düşürmüştüm bombayla.
Oradan düşüyor mu?
Evet. Nasıl? Çok varsa düşmesine
556'ya ihtiyacı olan var mı? 416 dB 556 buraya bakın bıraktım bolca.
I got supplies.
ihtiyacım yok. Benim tek keskin nişancıya ihtiyacım var.
Bomba varsa bak geliyor drop.
Keskin nişancı.
Bomba bulabilsem ben yardımcı olurum da. Bomba yok haritada.
Birisi fişek atmış. Buralarda birisi var.
Aa, yere düştü.
Benim kaç leşim var Eren? Ersen?
Benim yok abicim hiç. Bot var yani. Abi tavayı da uç.
Botlarda bir oyundan kaldırırsın, gıcık oluyorum ha.
Ben bomba bulana kadar.
Bir iki tane daha bomba olsa düşer o drop.
Bana şey lazım ya.
Arayışa çıktım ama
Keskin nişancı. Bir tane keskin nişancı gerek, o kadar. Başka da bir şey istemiyorum.
4x verebilirim fazladan. Bomba yok ya.
4x bende 6x var.
Evlerde bomba çıkmadı.
Bomba Çok da gerek yok ki. Ha şey düşünmüştün değil mi?
Drop'u düşüreceğiz ya.
Ana. Ne buldum? İyice.
Dikey tutamak verebilirim beyler. İhtiyacı olan varsa.
Ben seviye 3 kaskımı aldım.
I need a grip.
Bomba yok ya.
Harbiden de bomba yok. Evlerin hepsine baktım.
Bomba. Ben de hepsine baktım. Bir tane bomba çıkmıyor ya.
Biliyorum tavanın gittiğini biliyorum da tavanın <laughs> bize faydası yok şu an için Fatih.
Bari bir tane çıksın. Bir tane yarım çıksın. Bir tane değil yarım ekmek çıksın ya.
O çatıya bugla çıkılıyor. Nasıl çıkılıyor? Bugu neymiş? 4x'i alacak yok mu beyler? O zaman ben bunu kendim Beril'de kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Dikey tutamadan ihtiyacınız yok.
Ben almayacağım.
I need a grip.
Yok.
Bomba vermiyor.
Harbiden de bomba yok.
I need a grip.
Bomba çıkmıyor. Yani bu modda bombayı mı kaldırdınız?
I need a grip.
Ne yaptınız ya? Allah'ım ya. Bombayı kaldırmışlar ha.
<laughs> Tavayla uçuyor mu?
Bir tane keskin nişancı çıksa şok olurum ha. Gerçekten şok olurum.
Durmadan.
Uçmak istemiyoruz ya.
Bir tane de adam çıkmıyor ya.
Fatih'im. Uçup ne edeceğiz? Biz karasal insanlarız.
Bu kadar bir yerlerde ne yapacağız?
Bırak.
Tane bile silah göremedim ha ben oyundan beri.
3x olan var mı?
Thompson'la geziyorum 2 saattir ha.
Arkada motor üçlü drop'u da gördüm ben aslında da.
I got supplies.
Drop tam Malta'da.
3x.
Osman kasmaması lazım.
M16 mı? M16'ya 6x mi yakışacak?
YouTube'dan falan bir bak. Orada problem vardır.
Şu gerekmeyenleri atayım. Şanalım. Hı. Gerek attım yere.
I got supplies.
Ha, bir tane buldum bomba.
Her yer Thompson kaynıyor ha, bu ne? Ya Thompson istemiyoruz ya. Keskin nişancı istiyoruz. Ana köprüyü gele gele köprüye geldim ben ha.
Sen niye bizi bırakıp gittin? Ayrı mı takılacaksın?
Bilmiyorum.
Burada SKS var.
Farkında değilim ki. Ha versene. Geleceğim yanına. Burada bir tane araba vardı. Ona hemen geleyim.
I got supplies.
Onu alma. Ben gel. Şey, onun yanında dur tamam mı?
Bomba buldunuz mu?
Ben de bakayım var mı? Yok. Bir tane flash var.
Drop kaldı orada.
Flash da işe yaramaz.
Harbiden. Aha, sonunda bir tane bomba buldum.
Ha ben de bir tane buldum.
Ben de buldum da. Gelin atalım onları.
Geleceğim oraya da.
Ah.
Oo, siz neredesiniz?
Geleceğim, bomba araya araya geziyorum.
SKS'yi yeniden işaretledin.
Harbiden de bombayı bitirmişler.
SKS'yi yeniden işaretledin ya.
İki bombayla düşmez oradan o ya.
3 bomba arama. Nerede drop?
Şöyle rampa mampa olsaydı buralarda güzel olurdu. Onu bilmiyorum arkadaşlar.
Ana alan mı?
Emülatörse güncelleme ile alakalı bir sıkıntı olabilir. Ben de şimdilik kasma biraz daha azaldı gibi hissediyorum. Zaten dikey var.
Drop'u düşürdüm.
Düşürdün mü? İyi. Tamam. Onu sana gidelim.
Bombayı kim attı?
Bilmiyorum.
Ben atmadım.
Av kullanacak olan var mı dedim de aldı arkadaş, tamam.
Abi ne var? İçinde drop'un?
Dikey tutamaya ihtiyacınız yok mu beyler?
Yok benim. SKS'ye ihtiyacım var. SKS neredeydi?
İşaret atmıştım. Oradan bak. Geçmişten bakabilirsin. Bu önümdeki evde bir yerde. Buralarda bir yerdeydi.
MK.
I got supplies.
Gerek yok, gerek yok abi. MK aldım.
Oo, SKS ile değişmek istersen değiştiririm.
MK'ya. Yeah. <laughs>
Neden? Hayır mı? Onu mu çok seviyorsun?
MK daha iyi. Ana MK tekli olsun ha. Okulu MK olmaz. İki lazım bana. Nerede dostum?
Uçurma mı uçurma bilmiyorum ben arkadaşlar.
Gel. Binecek mi? Ha sen öl. 3 numara da bindi. Ersen senin araban var mı?
Hadi beyler gidelim. Var var.
Herkes arabasını alsın. Hadi alana doğru. Bizi öldüremezler. Hadi alana doğru. Hadi köprüden geçeceğiz.
Enemies ahead.
Allah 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 Allah.
Hadi bakalım. Pochinki'de hala adamlar var. Anlaşıldı.
Hiç sevmiyorum abi. Sen tek yok iki kişi.
Çiçek mi gördüm? Ya.
Köprüden geçiyorsun. Olmaz ya.
Çiçekten daha önemli. Ver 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 ver.
Kaç yaşındalar?
Enemies ahead.
Ana adam mı?
Enemies ahead.
Hadi beyler toplanıp gidelim artık.
Biz vallahi köprüden geçtik.
Enemies ahead.
4 kişilik araba alıyorum.
4 kişilik araç var bende. Hepiniz gelseniz burada toplanırız. Önümden bir çatışma sesi geliyor benim ama. Sizden mi bilemedim.
Bende 4 kişilik araba var bir tane daha. Onunla da bir tane takımı toplarız yabancı. Alana doğru hadi. Sen çok geride gidiyorsun. Bir numara. Sen.
Drop'a doğru gidin beyler. Drop'u gördünüz.
Peki ya.
Bana göre 345.
Sen yanlarda o, sen yanlarda.
Drop'ta buluşalım.
Senin yanlarda ya o. Bizim yanlarda değil. Adam gördüm. Adam orada. Tam bana göre işaret vereyim. Lan. Allah beni.
Abicim benimle ülke atsanız elinize bir şey geçmez ki. İyi oynayabilen birisi değilim. Bana bak, şu silah sesi bu taraftan geliyor ya.
I need a grip.
Öyle hissediyorum yani.
O benim silah sesi. Adamlar orada bak. Tam işaret verdiğim. Veriyorum.
Enemies ahead.
İşaret verdim ben. Tam oradalar. Tam verdiğim yer. Oradalar. Bakacağım ben.
Beyler drop'a vardım ben. Haberiniz olsun.
Bir numara dikkatli kal. Adamlar orada, haberin olsun. Sonra ben de söylemedim sana. Buradan ne yapıyorlar?
Abicim dikeyi sana verip ne diyeceğim ben? Dikeyi 2 gün sordum, attım dikeyi ben. Ama bendekini de veririm. 2 gün sordum onu. Ses olmayınca attım.
Helal. Adamlar orada bak. Tam yön veriyorum. Bana göre 305.
Enemies ahead.
Tam orada. Yön verdiğim tarafa doğru gelin. Tam orada. Ben bakacağım onları birazdan. Alan geliyor.
I got supplies.
Oralara gitmek zorundayım.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Let's go.
I got supplies.
Sağda çantasına ihtiyacım yok. Bir numara. Sen alanın tam ortasına gittin. Bak öleceğim, ben de geliyorum yanına. Hemen geliyorum. Ama oho, bir numara şeyde ya. Alanın dışında. Geri yapacağız. Direkt kırdı arabası kardeşim.
Enemies ahead.
Beyler ben drop'u aldım.
Gel alanın oraya gidelim.
Drop'ta sadece yelek var herhalde. Groza'yı falan aldım yani.
He?
Toplanalım da artık şey yapalım.
Drop nerede drop?
Ötede bir yerde.
Aa, AVM mi? Adam AVM diyormuş.
Hep diyen kim ya? Evet.
Benim benzinim bitiyor valla. Benim benzinim bitiyor. Bir numaraya biraz yaklaştım. Onlar öldü. Ersen ya seninle
Halil 4716 takip için teşekkür ederim.
I got supplies.
Benim de AVM var da karşıdaki adamda da AVM var. Şimdi sana yanaşırsam görür.
Ersen bir beklesene ya. Benim arabamın benzini bitiyor.
İşaret tutabilir misiniz adamlara?
Adamlar şimdi nerede bilmiyorum.
Marked a location.
Onlar kesin alanın içindelerdi.
Gördüm. Arkalayacağım, size bakıyor onlar da baktığına pişman edeceğim. Beni görmezlerse.
Lan yok. Adam gördün mü sen?
Evet evet, hemen önümde işaret attığı yerde.
Ben MK ile hemen öldürürüm ki.
Dağın zirvesinde.
Hadi. Görsem öldürürüm.
Ben gösteremiyorum. Adamda AVM var.
Tamam. Hemen önümde adam benim.
3 numarada çıkmış.
Araştırmanız lazım.
Ben rahatsızım, tekim ben.
Için.
Bir saniye abicim.
Birisinde AVM var yani.
Yusuf. Sesi kısar mısın Yusuf?
Evet. Ben sıktım.
Neyse. Hemen önümde ileride tepede zirvede yatıyor bu eleman. Ah Sinan bak. Nerede bu AVM'nin mermileri ya? Beyler AVM'nin mermilerini alamıyorum ben ya. Ne oluyor? Buraya enerji içeceği falan bıraktım.
Abi seyfe gidelim ya.
Gidelim.
Ben direkt geçiyorum, haberiniz olsun. Çünkü bende kit falan hiçbir şey kalmadı.
Tamam.
Alamadım yani.
Burada iki tane kit bıraktım ama 9 tane mermisi kalmış. Araca gideceğiz. Benim geldiğim araç nerede? Bayağı uzağa koydum onu. Siz gidin, geleceğim. 4 numara sen bas git. 4 numara AFK mı?
Abi gelebilecek misin?
Anlamadım.
Gelebilecek misin?
Geleceğim geleceğim. Bin. Bin 4 numara. Geleceğiz ya bundan sonrakini. Sen alandasın değil mi? Bundan sonrakine de yetişiriz.
Ben adamda sizi bekliyorum.
Tamamdır. Ben sana 2 kit veririm.
Araba kaç kişilik?
4 4. Araca gerek yok ya. Araclık işimiz kalmadı.
Tamam ben.
Şöyle yapacağım. Enerji falan da verebilirim ben sana. Heh.
Ya şimdilik idare eder.
Tamam o zaman 2 kit veririm. 3 de verebilirim aslında da. Ah be ya güzel kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Şu MK'yı kim sıkıyor?
Aynı bak biraz önce de adam araçlarken yaptı öbür adam kulaklık.
MK'yı kim sıkıyor?
Yusuf ne yapıyorsun Yusuf?
Marked a location.
Bak burada adam var. Çıktılar.
Yusuf çok kötü yapıyorsun bak şimdi. Bana denedi de. Ne güzel gizliydik. Açık ettin ama. Nerede, evin ikinci katında falan mı bu?
Yok abi.
Marked a location.
Hadi canım seni vurmuş olmam lazım benim. Buna mermi benim tutturmuş olmam lazım ama mermim gitmiyor adama. Ha yattı sonunda. Yoldaki yattı.
Tamam. Şu ağacın arkasında.
Marked a location.
Mermim gitmiyor. Acayip değil mi ya? Vallahi mermi gitmiyor. Nerede bu? Ben gidiyorum o tarafa doğru da. İşaret atabilir misiniz gördüyseniz? Evet ağacın arkasında gördüm adamı. Ağacın arkasında mahvetti beni. Hemen önümdeki ağacın arkasında. Beni sıkıştırmazsan sevinirim Yusuf. Rushlayacağım onu. Rushlıyorum ben. Tamam o yattı. Başka?
O AVM mermisi ha. Alırım bolca. At şuraya geri sana. 4x falan bıraktım. Enerji de bıraktım. AVM mermisi mi lazım sana?
AVM mermisi kaç tane var sizde?
Bende 15 tane de mermi yok bende. Niye alamıyorum? At şu kitleri ya.
Tamam tamam.
7.62'ye ihtiyacım var benim de.
Tamam buldum ben.
7.62 verebilecek var mı? 71 mermiyle ben bir şey yapamam. 71 mermim var arkadaşlar.
Aha adam. Araba. Önümde araba var.
Aslında açıkta sıkmasanız iyiydi de. Gördüyseniz bir işaret atabilir misiniz?
Burada abi gel.
Watch out!
Adam görmedim.
Arabayla gidiyorlar. Drop'a gidiyorlar büyük ihtimal.
Tamam. Alana girelim de rahat edelim.
Ben sıkmayayım alana girene kadar. Çok kasıyor ya. Kim sıkıyor onu?
İşte o arkadaş yapıyor bunu. Neden yapıyor bilmiyorum bak. Böyle troll takıldınız mı arkadaşlar, girmem şimdi. Video kaydına falan aldım. Ben bunu YouTube'a atardım. Böyle yaptınız mı olmaz yani. Troll yapmayın. Rica ediyorum. Adamlar şimdi bizim geldiğimiz yönü biliyorlar yani. Her seferinde aynı yaptım.
Aynen abi. Buradaki evlere gelmişler. Arabaları burada.
Evet şimdi.
Nasıl? Nasıl gördün beni?
Çıktı ama nerede? Bana de gördü bu. Bana deniyor ama.
Watch out!
Burada abi. Şu evlerde.
Uy, bana deniyor. Feci deniyor bu sancak. Ama gözükmüyor bende. Gördüm. Evde değil yerdeler. Mermim gitmiyor arkadaşlar. Bu oyunda problem var ya. Mermi gitmiyor. Acayip ya. Arkalandık. Sana geleceğim ben. Bir saniye. Senin solunda araba sesi var.
Tamam. Sana geleceğim Yusuf. Bir tane daha var burada. Gördüm, yılanlıyor. Nerede diğeri? Diğeri nerede, nerede, nerede? Gören var mı? Geliyorum Yusuf. Sen orayı darla, ben de Yusuf'u kurtarayım. Yusuf bekle, bekle Yusuf. Hareket etme, hareket etme, canın daha çok gidiyor. Arkadan gelen var. Ayak seslerini duyuyorum. Geldiler buraya. Yılanla, yılanla. Bak, canını yılanla bas. Hemen geldiler buraya. Gördüm. Gördüm seni. Gördüm seni beyefendi. Elinize sağlık.
Evet. Platin alacağım.